Eskişehir'den Çorum'a gelen Ünal Sarıkaya özel yetenekleriyle ilgi odağı oldu. Ünal Sarıkaya konuşamıyor ama kendisine özgü yetenek ve renkli kişiliğiyle çevresinde toplananların sevgisini kazanıyor. Ünal Sarıkaya söylenenleri duyuyor ancak konuşamadığı için insanlarla yazarak anlaşıyor. Ünal Sarıkaya'nın ilginç yetenekleri var. Mesela ağzıyla klarnet çalabiliyor.
Ünal.
Ünal Sarıkaya'nın hünerleri bununla da sınırlı değil. İllüzyon gösterileri de yapan Sarıkaya renkli hareketleriyle ilgi çekiyor.
Bakın.
Bu nerede? Bu nerede? Ama şimdi adı bu. Bu. Ne? Bu. Bu.
Eyvah Ünal, ne yaptın?
Bu. İleride.
Haluk Bey. Yüzük. Arkadaşlar şahitsin, yüzüğü veriyorum bakın. Eyvah eyvah, gitti bizim yüzük. <laughs> Süper. Süper, harika. <laughs>
Bu nerede? Diriliyor yaptı. Diriliyor.
Biliniyor mu?
Diriliyor. Bu.
Tespih olan yok mu?
Bu.
Tespih bir tane kendine çıkar.
Bak. Nerede?
Yazı.
Bu. Bak. Böyle. Bu ne?
Ne yaptın Ünal parayı?
Öyle.
<laughs> Oradan çıkardım.
Bunu bak. Öyle.
Bravo, bravo Ünal.
Bir şey çizebildin mi? Parmağı şey yapıyordu ya şöyle, parmağını kopartıyordu ya.
Eskişehirli olduğu öğrenilen Ünal Sarikaya 42 yaşında. Çorum'a geliş sebebi ise gösteri yapıp para kazanabilmek. Biz de bu renkli insanı kültür sitesi yanında uğradığı bir çay ocağında etrafına topladığı kalabalık önünde hünerlerini sergilerken yakalıyoruz. Kültür sitesi esnaflarından Fikret Altı kardeş Ünal Sarıkaya'ya tercüman olmaya çalışıyor.
Ünal'ın tek sıkıntısı konuşma özürlü. Yani konuşamıyor olması yazık. Onunla ilgili de Allah başka yetenekler vermiş kendisine. İllüzyonistik el becerileri falan var. İşte güzel bir klarnet sesi, müzik sesi falan çıkarıyor. Kendine özgü bir arkadaş, yani sempatik bir arkadaş. Biz de burada tanıdık. Fazla evveliyatını bilmiyoruz.
Söyleneni anlayabiliyor mu? Anlamıyor. Siz de yazarak mı ifade ediyorsunuz efendim?
Ünal, duyuyorsun değil mi? Ama yazılı ifade ediyoruz.
Ünal Sarikaya illüzyon gösterisinde olduğu gibi enstrüman çalma konusunda da yetenekli. Bağlamayı ve darbukayı çalarken ağzıyla çıkarttığı klarnet sesiyle de eşlik eden Sarıkaya adeta bir orkestra gibi müzik yapıyor.
Süper. Teşekkür ederim.